Breathless.
Geçirdik kardeşim.
Ahlelele ahlelas. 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 Ahlelele ahlelas.
Brr brr patapim, brr brr patapim. Trallallero trallallà. Tung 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 sahur. Dostum, hayatımda gördüğüm en saçma şeyi gördüm. Bir kız benim videomu kopyalamış ama bildiğin kopyalamak Videosunu yapacaktım.
Abi, ses gelmiyor.
Bir kanalına baktım. Ulan beni eleştirmiş. Bir de insanlar içeriğimi çaldığında şikayet etmemi eleştirmiş.
Bir şey yazmış.
Summer yazınca böyle bir emoji çıkıyor. Artı bir de tıklayınca oyun oynanıyor gibi bir şey, değişik bir şey. Deneyin bakalım kimlerde oluyor. Yazın, tek tek bakacağım. Bu arada olmuyorsa takip edip öyle deneyin. Summer yazınca böyle bir emoji çıkıyor. Artı bir de tıklayınca oyun oynanıyor gibi bir şey, değişik bir şey. Deneyin bakalım kimlerde oluyor. Yazın, tek tek bakacağım. Bu arada olmuyorsa
Arabasızlıktan kurtulma ne diyor? Çok doğru.
Bak bak bak, para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastike kefo baba fantastike. Bu rapçiler 30 tike Van'dan ara.
Abi.
Bak bak, para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya.
Neyse.
Ne oldu ki?
İki mahkumdan hangisi kurt adam?
Balerina cappuccino tung tung sahur.
Jag vaknade mitt i natten, bredvid min säng där satt en figur i gamla kläder med byxor utav läder.
Ha, fincan tung tung sahur.
Jag trodde jag var galen, han skrattade och sa sen: Kom med mig nu en liten stund så ska vi segla ut. Columbus, Columbus, åh Columbus, nu seglar vi på stora havet ut.
Dur, ben de yapacağım.
Columbus.
He. He. Dur, dur ya. Ben bunu 10 dakikada yaparım.
Jag vaknade mitt i natten, bredvid min säng där satt en figur i gamla kläder med byxor utav läder. Jag trodde jag var galen, han skrattade och sa sen: Kom med mig nu en liten stund så ska vi segla ut. Columbus, Columbus, åh Columbus, nu seglar vi på stora havet ut.
Yaptım. Hey. Yaptım.
Columbus, Columbus, åh Columbus, till länder som ej någon sett förut.
Tamam, sil, atmayam. Atmayam şimdi, döver möver. Hiç uğraşamayacağım.
Yayın. 159 değil.
10 milyon tane. Ben takip et. Kim sana?
Bas bas kotak bas.
Ben Colette kim onu hiç Colette.
Kotilas Aminka.
Böyle isim mi var ya? Abi ne değişik kişilerle takılıyor. Boşluk var. Boşluk var. Boşluk var. Boşluk var. Boşluk var. Tam orada boşluk var. Boşluk var. Fenerbahçeliyim. Boşluk var.